Kardeş yarın ehliyet sınavım var. Arabada emanet. Bana araba sürmeyi öğretecek biri var mı?
Biz varız.
Varmış.
Ben hiç görmedim sizi araba sürerken.
Karışma oğlum biz de.
Ne yapacağız şimdi?
E sürsene.
Nasıl süreyim?
Nasıl sürecek?
Marşa basacak herhalde. Aha.
Lan bu geri geri gidiyor.
Mantıksal bir hata yaptık herhalde.
Hamdi abi araba nasıl kaldırılır? Tamam.
Nasıl kaldırılır?
Çekici lazımmış.
Ya çekici mekici boşa. Bas marşa, ben bir filmden hatırlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Önü kalktı arabanın, yavaş yavaş. Lan gebereceğiz biz gün şişirmene de amına.
Sefa sen ne yapıyorsun?
Lan ne bileyim ben. Senin Allah belanı versin. Ölümden döndük şerefsiz.
Aslı senin Allah belanı versin lan. Emanet değil miydi oğlum bu arabanın hali ne lan?
Ya bir şey olmaz, az bir şey çizilmiş ya.
Nasıl bir şey olmaz ya?